Herkese merhaba. Bugün mezomorf vücut tipinden bahsedeceğiz. Hatırlarsınız önceden bahsettiğim gibi mezomorf vücut tipindeki kişilerin genelde omuzları genişçe olur. İşte belleri biraz daha ince olur. Doğuştan böyle bir kaslı bir atletik bir görünümleri vardır. Örnek verecek olursak erkeklerde işte tabii ki ilk akla gelen Arnold abimiz. Ondan sonra Sylvester Stallone, Bruce Willis. Kadınlarda Madonna iyi bir örnek. Madonna dışında tenisçilerden işte Maria Sharapova, Tina Turner eskilerden yaşımızı ele veriyoruz biraz ama kendisi de mezomorf vücut tipine sahip. Şimdi mezomorf vücut tipi hızlı bir şekilde kas oluşturabilme kapasitesine sahip. Aynı zamanda yağ da kazanabiliyor ve yağ da kolay bir şekilde yakabiliyor. Şimdi egzersiz ve beslenmede nelere dikkat edeceğine hemen girelim. Önce beslenmeden bahsedelim. Şimdi mezomorf vücut yapısına sahip olan kişilerin metabolizmaları ektomorflarınki kadar olmasa da yine hızlı çalışır. Ve gün içerisinde işte kaç öğün yendiğinden ve bu öğünlerin arasında ne kadar zaman olduğundan ziyade 24 saat içerisinde neyden ne kadar yendiği önemlidir. O yüzden siz günlük temponuza göre, günlük koşuşturmanıza göre deneyerek deneme yanılma yöntemiyle en iyi çalışan işte artık 3 öğün mü daha iyi oluyor sizin için, 6 öğün mü daha uygun oluyor bulabilirsiniz. Ve amacınıza göre eğer amacınız kilo almak ise o vücut kilonuzu değiştirmeyecek kadar tüketilen kalori miktarının 400-500 kalori üzerine çıkmanız veya amacınız kilo vermek ise yine aynı şekilde 400-500 kalori altına inmeniz yeterli olacaktır. Ve eğer tekrar işin biraz daha bilimsel tarafına girersek günlük aldığınız kalorilerin %40 civarı karbonhidratlardan, %30-40 civarı proteinlerden ve geri kalan %20-30 civarı da yağlardan gelmesi önerilen bir durumdur. Gelelim egzersize. Şimdi mezomorfların egzersizden hızlı bir şekilde sonuç aldıklarından bahsetmiştik. O yüzden bir numaralı öncelikleri dengeli gelişim sağlamak olmalıdır. Tüm kasları çalıştırmalıdırlar ve bu kasları çalıştırmanın yanında mutlaka düzenli bir şekilde kardiyolarını yapmalılar ve özellikle esneklik antrenmanları çok çok önemlidir. Evet, işin güzel taraflarından bir tanesi mezomorflar istedikleri egzersizi, istedikleri antrenmanları seçebilir ve bundan değişik sonuçlar nispeten kısa bir sürede alabilirler. Dikkat etmemiz gereken şey ise bu egzersizlerin tek düze hale gelmesi engellenmelidir. Yani sürekli aynı ağırlıklar, sürekli aynı egzersizler yapılırsa gelişme bir süreden sonra yavaşlamaya başlar ve durma noktasına gelebilir. Buna plato etkisi deniyor. O yüzden egzersizlerinde hem çeşitliliğe önem vermelidirler hem de yaptıkları egzersizleri değiştirmelidirler belli periyotlarla. Bu değişiklikler dediğim gibi ya egzersizi değiştirerek olur, ne bileyim ya tekrar sayısını değiştirerek, dolayısıyla ağırlığı değiştirerek olur. Hatta hareketi yapma hızını bile değiştirebilirler ve bu onların dediğim gibi bu yavaşlamasını engelleyecektir.
Vücut bu değişik egzersizlere iyi tepki verdiğinden dolayı değişik bir şekilde antrenmanlarını da amaçlarına göre ayarlayabilirler. Yani eğer amaçları kas güçlerini arttırmaksa daha düşük tekrarlı, amaçları kasların hacmini arttırmaksa orta sayıda tekrarlı ve amaçları kasların dayanıklılığını arttırmaksa yüksek tekrarlı egzersizlere ağırlık verebilirler. Ve son olarak iyileşme süreçleri oldukça hızlıdır antrenmandan sonra tekrar hazır hale gelmek için. Dikkat etmeleri gereken noktada kendilerini böyle çok yoğun bir şekilde antrenmana sokup aşırı antrenman yapma durumuna gelmemelidir. Çünkü eğer o duruma gelirlerse bu sefer vücutta alınan sonuçlar durur, hatta geri dönmeye başlar. O yüzden yeterince dinlenmeye de önem vermelilerdir. Evet, ektomorflardan bahsettik, mezomorflardan bahsettik. Şimdi bir sonraki videoda endomorf vücut tipinden bahsedeceğiz. Aynı şekilde beslenme ve egzersiz programlarında nelere dikkat etmeliler, bunları tartışacağız. Herkese iyi sporlar.